Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle meyve ve sebze reyonundan başlayalım. Patatesler indirime girdi ve kilogram fiyatı on üç lira elli kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa indi. Soğanlı bir indirim yok. Fiyatı gördüğünüz gibi on dokuz lira doksan beş kuruş. Ve lahanalarda indirimde, kilogram fiyatları da on dokuz lira doksan kuruşa indi. Önceki fiyatı da gördüğünüz gibi yirmi dört lira yetmiş beş kuruşmuş. Domatesler de indirime girmiş, fiyatları otuz sekiz lira elli kuruştan otuz dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Ayvalar da indirimde, fiyatları da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Videonun bu kısmına kadar gördüğünüz tüm meyve sebze indirimleri yedi Ocak akşamına kadar geçerli. Şimdi sizlere et ürünlerindeki indirimlerin bilgisini vermek istiyorum. Burada o ürünler kalmadığı için videoya görsellerini ekliyorum. Uzman Kasap markasının dört yüz gramlık dana kuşbaşıları indirime girdi ve fiyatları yüz altmış dokuz liraya indi. Ve yine aynı markanın dört yüz gramlık dana kıymalarının fiyatı da yüz elli dokuz liraya indi. Ayrıca yine dört yüz gramlık dana kuzu kıymaların fiyatı ise yüz kırk dokuz liraya indi. Ve Erpiliç markasının piliç bonfilelerinin fiyatı da yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Kanalımdaki her videomu takip eden arkadaşlar bilir ki artık beş litrelik ayçiçek yağlarına zam geldi ve fiyatlar üç yüz beş lira oldu. Ama hala Migros marketlerde zam gelmedi. Güncel fiyatı gördüğünüz gibi iki yüz seksen dokuz lira ama buraya da zam gelir, eli kulağındadır. İsteyenler Migros marketlerden alabilir. Market markalarının beş litrelik ayçiçek yağları üç yüz beş lira olmuşken Yudum markası hala Migros marketlerde indirimde. Fiyatları üç yüz elli dokuz lira doksan beş kuruştan üç yüz on dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Bu fırsatı kaçırmadan sizler de Migros marketlerden alabilirsiniz. Ve burada İçim markasının sütleri var. Tam yağlı, yüzde yüz yağlı bir süt. Fiyatı yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde otuz dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa iniyor. Burada da Kahve Dünyası markasının Türk kahveleri var. Fiyatı da yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde otuz dört lira doksan kuruşa iniyor. beş ve altı Ocak tarihleri arasında gördüğünüz makarnalardan iki tane alana bir tanesi bedavaya gelmiş oluyor. Nuh'un Ankara makarnası, Filiz makarnalar, bunlar da kampanyalar geçerli. Fiyatları gördüğünüz gibi yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Ve bu kampanyadan faydalanabilmeniz için MoneyCard'la alışveriş yapmanız gerekiyor. Vetamek markasının reçel çeşitleri de indirime girmiş. Yine altı Ocak akşamına kadar geçerli. sekiz yüz gramlı fiyatları altmış dokuz lira doksan kuruş inmiş. Burada da nohut cipsleri var. Bunların fiyatları da on yedi lira elli kuruş inmiş. Ve burada da yüzey temizlik havluları var. İçerisinde yüz adet var. Fiyatları da yüz on dokuz lira doksan beş kuruştan yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.